Bu sene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı şereflendirmelerinin, Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurulan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya gelişinin kameri hesapla bin beş yüzüncü yılı malumlarınız. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını bu sene birazcık daha fazla konuşalım, birazcık daha fazla onun güzelliklerini güzellik olarak hayatımıza taşımanın gayreti içerisinde olalım. Bir farkındalık oluşsun. Bu sene boyunca hiç olmazsa Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı anlatan kitapları okuyalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının ne olduğu, nasıl bir hayat yaşamamız gerektiği konusunda söyledikleri ve yaşadıklarını bir kez daha hatırlayıp da çağı kasıp kavuran, adeta cahiliye dönemiyle benzerlik arz eder şekilde çağı kasıp kavuran, insanımızı perişan eden manevi hastalıklardan, manevi bunalımlardan ve buhranlardan kurtulmanın yollarını bir kez daha alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında arayalım diye bir çaba, bir gayret var.